yirmi dört saatin kaçıncı saatindeyiz biz? on sekiz mi? Neydi?
Alo. Aga burada mısınız?
Buradayız burada.
Alo, buradayız.
Hala buradayız.
Ben bir yemek yiyeceğim. Sonra Valorant'a girelim.
Allah ben de.
Mehmet abi senin Discord'da sesin kapalı abi. Yayından geliyor sadece.
Buradayız burada. Lan adam söylemese var ya. Hala ben kendi kendime konuşacağım. Şimdi e,
Kaç kişiyiz abi? Dur ben seni çağırayım mı? Ya ben katılma talebi attım sana.
bir dakika.
bir, iki, üç. Ozi oynayacak mı?
En son bana karar verin baba. Yer, yer yoksa oynarım ben.
Aa, Ozi
bir, bir, iki, üç. Ee, Samet oynuyor.
oynuyorum ben buradayım.
Tamam Selim de oynuyor işte ben oynamıyorum.
Selim.
Yok yok ben çıkıyorum o zaman yemek yiyeyim mi? Ve şey girsen.
Bana fark etmez ya.
Ozi gir Ozi.
Ben bir el atacağım. Ben bir el atacağım haberiniz olsun.
Tamam Ozi gir Ozi. Ben izlerim.
Sefer ne? Vala'ya mı geliyorsun?
Tamam Samet'le değiştirir.
Vala şu an
Samet yemek yer. Ben çıkar Samet girer.
tamam. Vala, Vala şu an kankacığım sen de girmiş mi? Sen de girdik. Sabah sen de çok girdik. Sabah sen de çok girdik.
Ben yemek yiyorum o zaman A F K'yım.
Oğlum davet yolla deyip duruyorsunuz. Davet yolluyorum.
Bekle bekle Mehmet, ben ayarlıyorum.
Sen kur, sen kur ben geleyim odaya.
Tamam ben öyle yapacağım.
Or.
Sen kur, geliyorum ben oraya kanki.
Or.
Başlıklarını değiştirdin mi?
Değiştireceğim şimdi.
Başlıklarını, kaçtıklarını, yaşlıklarını neyin varsa.
<clears throat> Azgın yangınlarda can evim ciğerim
Allah Allah! Ee, yapma öyle.
zor çok.
Yüksel, yüksel, yüksel. Öyle olmuyor.
Abi daha yeni uyandım ben sesimin hali.
Yeni mi uyandın?
üç dört kere uyumaya başladım günde ama Ramazan öldürdü beni ya. <coughs> Bir de hastayım malum.
Abi Kodar'ı, Kodar mı? Şey oyundaki ismimi mi?
Gönderdim. İstek.
Arkadaşlar e, katılma talebi atın.
Attım talep. E, gelsin.
Herkes, he, tamam. Herkes geliyor açık abi.
Grup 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 grupa açık.
Azgın yangınlarda can evim ciğerim yanıyor.
Attım kardeşim. Attım attım. Vay be. Güzel geçiyor be Vedo. Ha?
Ölüm
Aleykümselam Valo. Valo Moments. Valo Moment. Bol konuşamadım. Ha, ben olmuşum. Valo Moment. Ee, Scary. Hoş geldin. Şu an kaçıncı saati devirdik? on yedinci saati devirdik. on yedi kaç saatimiz kaldı bizim?
Ölüm kalım girelim mi?
yedi saat çok var lan. Kanka ölüm kalım değil de direkt rekabet girsek, reko girsek hiç ölüm kalıma vakit ayırmasak.
Pika pika.
Pika pika. Pika.
Herkes al, al.
Herkesinki aynı lan kanka.
Telefonum nerede lan benim? Orada. Aleykümselam Valex. Valex'cim hoş geldin. Sen sormadan ben cevap veririm. Dolu. <laughs> Neyi çok iyi lan? Çok iyi olan ne? Aleykümselam.
Ama
Canisar. Canisar değil mi? Can Doğru okudum aynen. Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Fatih abim abonelik vermiş. Aynen Fatih abin abonelik verdi. Semih abin abonelik verdi. Enes abonelik verdi. Sonra Semih abin bir daha abonelik verdi. Sonra Fatih abin bir daha abonelik verdi. Bugün bayağı bir abonelik aktı. Böyle abonelik derya aktı bugün. Abonelere özel çekiliş yapsak iflas ettik şu an. Bütün aboneler dese ki bize oyun al. İflas ettik. Bütün aboneler dese ki benimle oyun oyna değil yirmi dört kırk sekiz saat daha yayın yapmamız gerekebilir.
Ne oldu çekilişe?
Çekiliş yapmadık daha.
İyi iyi iyi. <clears throat> Ben bugün kendimde o şansı görüyorum, bana çıkacak.
Çekiliş şeylerini, e, sayfalarını ayarlayamadık.
Niye? İnternette bir sürü çekiliş şeyi var.
Ya istediğimiz vardı bir tane, paralıydı o. Neye yarıyor? Şimdi neyi neye yarıyor? Senin bir işine yaramıyor.
Hmm, ne teyzesi?
Ah, şükür yarabbim.
Bana ne demek kazandırıyor lan? Göt. Sana da kazandırıyor. D C'mizde kayıt varmış. Hemen bakıyorum.
Kayıt mı varmış?
Moderatör, ha, moderatörler ilgileniyor ya. Bakalım.
Bakayım nasıl? Nereden nereden bakılıyor? <clears throat> Kayıt ne?
İsim yaş. Kanka e, kayıt sorumlusu yok değil mi bizden kimse ya?
Karşılaşma bulundu.
Ozi, sende kayıt sorumluluğu var mı? Ya, kanka yayındayım ya.
Bende var da kanka, ben nasıl yapacağım?
Ya oda, odaya gideceğiz. Bir sesli ya. Ses teyit edelim diye şey yaptım.
Hani nerede?
Yukarıda sesli odada. Geleyim mi?
Bir dakika.
Sesli odaya gel, tecrübe edin. Oğlum yukarıda kayıt odası sesli ya. Sessiz.
Kayıt odası gözükmüyor bende.
Kayıtsız, kayıtsız.
Permin yoktur.
Bekle. Var var. Selamünaleyküm hocam, hoş geldin. Alo. Sesin gelmiyor. Kendi sesimi duyuyorum şu an. Alo. Kanka ses verecek mi? Sefer. Sefer miydi?
Alo. Alo.
Sefer yayın, şeydeki Sefer misin sen? The Light... Canım benim.
Oyum. Oyum abi.
Ha olsun değil mi? Tamam. Ee, şeye şu yazı kanalına isim ve yaş yaz da kaydını alayım. Tamam.
Tamam abi.
İki saatte sesleniyorum.
Ee, İlayda kim abi?
Kendi sesimi senden duyuyorum. Tamam tamam şey yap.
İlayda kim?
Tamam sen şu isim ve yaş yaz, şey yapayım. Kaydını alayım. Tamam ben aşağı iniyorum. Aa ne oldu? Başlatılamadı diyor.
Ne başlatılamadı diyorlar.
Oğlum bilgisayarı yeniden başlat diyor. Yayın gitti deme.
Yayın gitti kanka.
Yayın gitmedi. <clears throat> Yayın gitmedi, evet, bilgisayarı bir daha başlatmak zorundasın.
Harbi mi?
Vanguard, Vanguard'ın kapanmış.
Niye? Kapatmadım ki ben aga ya.
Görev yöneticisinden Vanguard'ı kapatıp bir daha aç. <clears throat> Belki olur. I don't know but.
Hayda.
Hayda.
Neyse biz seni siktir iptal olalım. Bir de oyuna girdi amına koyayım, şaka gibi.
Bu çıkmadı ya, o yüzden oğlum.
Alt F dördü koyardım ama.
Neydi? Slash R yazınca mı oyun iptal oluyordu ilk elde?
Aynen. İkinci elde. İlk elde değil.
<clears throat>
Açıyor kanka.
Geliyorsa iptal etmeyin. E, edelim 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 edelim.
Hayır hayır. Açar açar.
Girme Mehmet, Mehmet girme, Mehmet girme, Mehmet.
Niye iptal ediyorsun?
Girme kanka, ben bu haritayı sevmiyorum, girme.
Açıldı ama.
Girsin girsin bir bakalım da. Girse de zaten gir şey olmayacak. Açılmayacak büyük ihtimalle. Vanguard'ı kapalı çünkü.
Aynen. Error verdiğini.
Ben de. Bozo.
Ha, biz de geri döndük.
İptal etti zaten.
Oyunu iptal etti. Evet evet. Mehmet düştü diye.
İyi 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 iyi.
İyi iyi.
Ya iyi iyi diyor ya.
Ha, kanka haritayı sevmiyorum. Sen
Mübarek
Ya oğlum ben şimdi oyuna valla giremeyeceğim ki. Bilgisayarı niye kapatacağım? Yayın...
Oğlum tamam, ben sana diyorum ki görev yöneticisini aç. Yayın ver bana.
Bir dakika. Açıyorum dur. Açayım mı?
Allah.
oh,
Abi P C yayınını ver.
bana kim davet attı? Davet atanlar var. Bro.
Aa.
Açtım.
Ee, bakıyorum hemen. Tamam, aşağı doğru kaydır.
Oo! <laughs> Dur, dur.
Canım.
Ay, kolsuz.
İn, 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 in.
Sen kolsuzluğun kralını kaçırdın.
Alo. Efendim canım. Oynayacağız da şu an beşiz kanka. Tamam kanka. Da, gel, görüşürüz kanka.
Dur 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 dur. Vanguard Try not Notification'ı kapat.
Nerede yazıyor lan? Lan tamam şu.
Aşağıda aşağıda biraz daha aşağıda. Ona göre bir sonlandır da aşağı inmeye devam et.
Sonlandır dedim.
Yavaş yavaş in. İn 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 in. İn baba in. Mübarek insene.
Dur iniyorum kanka. Bir yandan da chat'e bakıyorum mübarek.
<clears throat> Ya dur şimdi chat'i boş ver. İn aşağı.
Buradayız burada. Bugün yirmi dört saat yayın devirdik ya. Şurada beş altı sekiz saatimiz falan kaldı. Bekleriz.
sekiz saat.
sekiz saat. E Şeyi artık burada böyle cesedi diye bulursan şey yap, polisi ara. Kraliçe buradayken e, kraliçesi buradayken kral olmaz demiş. Vay be.
Tamam şimdi Windows tuşuna bas. Bir Vanguard yaz.
Bastım.
Vanguard diye.
V ile değil mi?
Evet evet V ile. Riot Vanguard yazman lazım.
Çıkmıyor kanka.
O zaman normal Riot'u başlat bir.
İbne bu niye böyle yaptı ya? Ben buradan bir şey kapatmadım ki. Allah Allah.
Bağlandı. Buradan Valorant'a giriyorum. Oyna diyorum. Bakalım girecek mi? Teknik bir sıkıntı yaşıyoruz. Kusura bakmayın. Var dedim ben, var bir, bir şeylik var yani. Yok. Olmadı. Olmadı kanka. LoL'e de giremem değil mi ben böyle? He?
Sorun ne? Vanguard mı?
Vanguard hata verdi.
Tam silip bir daha yükledin mi? Yüklemen lazım yani.
Silip yükleyeyim mi? Yoksa
Heh, bu mu?
Hı hı.
ne? Olmadı kanka. Giriyor atıyor.
Şey var mı sende, antivirüs programı falan var mı? Onları engelleyebiliyor mesela.
Abicim o yüzden yeniden başlatacaksın, yapacak bir şey yok.
Yok. Ya onu da başka böyle.
Bende Comodo vardı P C'de. Mesela o engelliyordu Vanguard'ın çalışması.
Vallahi o zaman siz girin, ben yokum. Şimdi şey içinde gidip yirmi dört saatte de orada piç etmeyeyim ya. O kadar saat orada saati
Daha sekiz saatim var. sekiz saatin içinde hiç mi Valorant oynamayacağım?
oynamayız. Ne yapacağız? Daha Valorant şeyini doldurduk bu
Riot'u açtığın zaman Vanguard tekrar çalışmıyor mu?
Çalışmıyormuş. Hata ne abi? LOL gir, e, giresinde ya yendin başlatacağım bilgisayar. Kanka yeniden ya- başlatmayı ben de biliyorum. Sorunu ben de biliyorum. Sorun yeniden başlatmak değil. Sorun e, ne diyorlar ona? Yayın kapat aç yapmak istemiyorum. Başka oyun girelim. Hadi o zaman oyun seçin. Hadi E T S'ye girelim. Haydi E T S'ye girelim. Şey mi girsek lan? Ozi? Senin şu bedava oyun vardı ya. Oynuyorduk.
Kalabalığız olabilir. Ama şöyle bir şey var.
Ha sarar.
Benim birazcık beni beklersiniz. Çünkü bende ne Steam yüklü ne oyunlarım herhangi biri.
Bu büyük bir oyun değil ki. iki yüz megabayt bir şey.
Ona gireceğiz derseniz indiririm Steam'e. Yoksa Steam'e hiç bulaşmayacaktım.
Ya indir Steam'i, niye indirmiyorsun? Oyun giriyoruz sonuçta Steam'de ufak tefek oyunlara giriyoruz.
Oyunun adı ne abi?
Adını unuttum ya. Çok bir şey.
Lives from Santa.
Niye böyle bir hata verdi ben de çözemedim.
Ara sıra
Yazsana bir şey Discord'da falan.
Ya Odin ne ya?
Siz ne ara girdiniz lan?
Ölüm kalımda onlar ya. Vedo ölüm kalımdasınız değil mi?
Hı hı.
Aleykümselam Serkan Pazar. Serkan Pazan.
Ne girin?
Aleykümselam. LOL açar mı? LOL'ü deneyeyim lan. LOL açar diyor. LOL, LOL gireyim o zaman.
LoL açar zaten de.
Siz girin kanka, ben LOL takayım. Ya da rap falan girelim diyorsanız.
Steam mi LoL mü? Seçin.
Ben de LoL olmadığı için.
He bak, dediğin oyunu girelim diyorsan ücretsiz üç yüz megabaytlık bir şey. otuz üç yüz megabayt mi ne? Sarabilir. Ee, bir tane daha oyun var. Ee, şey aldı. Bir dakika şöyle yapayım.
Ben aşağı iniyorum şey. Mehmet.
Niye lan?
Oy Valorant oynayacağım.
İyi tamam kanka. Ben Battles diye bir oyun var. O da olabilir.
Geliyor mu?
Hmm, ben de Valorant gireyim o zaman.
O zaman ben de oyunu değiştireyim. Ne yapayım?
Toplu bir işe girmedim ya.
Ha? Ya ben ben benim şu an girmiyor.
Aynen, görüşürüz.
Yayında şeyi de kapatmak istemiyorum. Şu yirmi dört saat muhabbetini kapatmak istemiyorum. Ya sohbete çevireceğim. Sohbette de belli bir süre sonra uykum gelir konu açılmazsa. Kalabalığız dedik. Ee, o da azaldı. Nice. Nasıl bir çözüm üretecek? Şimdi. LOL gerek abi. Açıyorum LOL. Gel LOL girelim. Ban yemişiz sesten. Küfürde. Hmm. Ozi cızıltı yapıyor kanka senden.
Çektim.
Kanka sizde ne var? Selim, Semo. Var mı LOL? LOL gelen var mı?
Var abi.
Ha?
Var. Ben geldim.
LOL gelelim. Ha geldim mi? LOL girelim diyorsanız LOL davet atın. LOL girelim.
Olur. Abi T F T oynar mısın ya?
T F T neydi lan? Şey değil miydi?
Teamfight Tactics.
Şu taktik şeyleri koyuyorsun o değil mi?
O o.
Tek kişi girilebiliyor mu bu?
sekiz kişiye kadar var abi.
Ona mı girelim? Gel bunu girelim. Değişik bir şey olsun.
Rahat oyun abi, ben o yüzden diyorum.
Ya oyna de, muhabbet ederiz ya.
Aynen.
Bekle. Bir saniye. Şimdi ben şöyle yayın başlığını mecbur değiştireceğim. Bir başlatma kanka. Ben bir yayın başlığını değiştireceğim.
Tamamdır abi.
Beklenmedik bir sıkıntı oldu. Sonlara doğru yaklaşırken. Olur böyle şeyler. Kanka.